İşinin enerjisi hayata da yansır. Tutkuyu, heyecanı, kaliteyi taşır. Şimdi Opel'le yola çık, işini başarıya ulaştırırken hayallerini gerçeğe dönüştür. Opel'in enerjisiyle yeni fırsatları taşımaya hazır mısın? Opel Ticari Ailesi. Ticaretin yeni enerjisi.
Yepyeni Doblo yine Doblo. Geniş ailelerin tercihi Fiat Doblo şimdi daha güvenli, daha teknolojik. Üstelik Eylül ayına özel yedi yüz bin liraya yüzde iki virgül doksan dokuz faiz fırsatıyla Fiat showroomlarında sizi bekliyor.
Have you ever felt a wind free? I know, bespoke, I know, I know, oh, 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 oh.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung Windfree klimalar şimdi altı yıl garanti fırsatıyla.
Uzun saç hayalini kestirip atma. Yenilenen Elseve Dream Long ile saçının son üç santimini bile kurtar. Keratin içeren formülüyle saç uçlarını onarır ve kırılmaya karşı korur. Yeni Dream Long. Daha uzun saçlar, daha güçlü bir sen. Sen de bizimle yenilenmeye hazır mısın?
Allah abi terlersin. Şaka yapmıştık be Alpi.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Bu arabayı hemen satacağım da değerinde nasıl satacağız ki?
Gir arabam nokta com'a bir dakikada teklifi gör. Aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trink sat.
Kim yiyor bu Arby's'i ya?
Biz yiyoruz. Bizim kıvırcık aşkı şaka mı?
Kıvır kıvır, çıtır çıtır patatesiyle Arby's. Çok sevenimiz, çok.
Çok sevenimiz çok.
Lezzetli ve taze açık büfe.
Beş yıldızlı maşallah.
Sınırsız eğlence. Aley! Erken rezervasyon fırsatları.
Ne güzel esiyor.
Tatilin klasiği.
Slip mayo. Onsuz olmaz.
Şimdi her şey dahil bir yaz. Yazlık yer Migros'ları ve Migros uygulamasında.
Bu ay ekran süremi çok azalttım. Dakikalar, gigabaytlar falan bayağı bir arttı.
Ne oluyor gigabaytlara şimdi?
Abi normalde yanıyor onlar.
He? Yanıyor mu?
Abi bir şey oluyor sana.
Allah'ım neydi günahım? Gigabaytlar ziyan oldu ziyan. Ah dakikalar nerede nerede nerede?
Abi bir sakin ol ya. Turkcell çözdü o işi, artık hiçbir şey ziyan olmuyor.
Ah. Tabii ya, Turkcell çözer. <laughs> Ben şarkı mı söyledim az önce?
Yılların derdini Turkcell çözdü. Tumbara devri başladı. Artık paketinizden artan gigabyte, dakika ve S M S'ler ziyan olmuyor. Tumbara'da puan olarak birikiyor. Üstelik istediğiniz zaman kullanılabiliyor. Tumbara'yı Turkcell uygulamasından ücretsiz aktive edin.
Maşallah, sizin mi çocuk?
Ee, evet, e, bizim bir numara.
Bir numara demişken Allianz da altı yıldır üst üste dünyanın bir numaralı global sigorta markası. Milyonlarca kişinin sağlıkta ilk tercihi. E bugün sağlığını koruyan Allianz senin yarınını da düşünür. Allianz Besim seni yarınlara hazırlar.
Pardon, e, bugün diyorsunuz, yarın diyorsunuz. E, geçmişe bir şey yapamıyor muyuz?
Yok, geçmişe gidemiyoruz. Bugün ve yarın şeklinde.
En azından saçlara bir şey yapsak?
Geçmiş geçmiştir ama Allianz Besim'le yarınların güvence altında.
Bugünden yarına Allianz seninle. Garanti B B V A.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben. Yok. Abi ben efendim cüzdanı almamışım galiba ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ee, Garanti B B V A mobil öderiz.
Ee, yok cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile Temassız ödemesi var.
ya.
Öderiz.
Yok evet yok abi. Ya, Sana denk geliyor ya of.
Vallahi mi ya? Tamam.
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Garanti B B V A.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Üf, sıfır fazla görmüşüm de.
Olsun. Güzel bağlı. Garanti B B V A'lıyız. Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Garanti B B V A.